Anıl taç atışını hemen kullandı. Bayram ceza sahası içerisinde ortaladı. Çağlar çok tehlikeli bir yerde serbest vuruş kazandı 1000a Yapı Ortaca Belediyesporlu oyuncular. Kaleyi hafif çaprazdan gören bir pozisyon. Ceza yayı, daha doğrusu ceza çizgisine 5-6 metre mesafede oldukça tehlikeli bir yerden kendilerine göre 1000a Yapı Ortaca Belediyesporlu oyuncuların kendilerine göre sol kanadından Özenç topun başında, Yusuf Fırat Kaplan topun başında. Ceza sahası içerisinde Hakan Tice'yi görüyorum, Çağlar'ı görüyorum, Efe Fatih'i görüyorum, Yılmaz Tuğra Kölmük. Evet, tüm oyuncular kaleci Kubilay hariç şu anda Karaçulhaspor yarı sahası içinde ve ceza sahası içinde. Evet, hakem 9.15'i ısrarla gelmeleri gereken noktayı gösterdiği oyunculara. Özenç hafif çaprazdan kaleyi görebilecek bir pozisyonda Özenç topun başına geldi. Vurdu ve gol! Ve gol! Özenç harika bir gol attı ve takımını 1-0 öne geçirdi. Evet, aslında baskılı oyun oynaya koyuyordu. Bu baskı oyunun karşılığını serbest vuruştan kazandığı golle buldu ev sahibi ekip. 27. dakikada Özenç'in golüyle Ramazan, Bayram'da kalan top. Bayram verdi aldı. Hasan taç çizgisi üzerinde topa hakim oldu. Efe'ye kadar gelen top. Yılmaz Tuğra Kölmük. Mustafa Mert Kabaş. Anıl rakibinden sıyrıldı. Yılmaz Tuğra Kölmük'e doğru gelen güzel bir pas. Ceza sahasında yapılan orta. Hakan kafayla bu defa gol. Bu defa gol Hakan'la ilk yarının son dakikasında hakemin bitiş düdüğünden hemen önce kafayla çok güzel bir golle takımını 2-0 galibiyete taşıdı. Evet, hakem atışın kullanılmasını istedi. Barajdan dönen top tekrar Uzaklardan bir şut denemesi ve hakem karşılaşmayı bitirdi. Evet, ilk yarıda atılan iki golle lider çıktığı maçta 1000a Yapı Ortaca Belediyespor Karaçulhaspor'u 2-0 yendi. Karşılaşmanın ilk yarısında gelen iki şık gol, birisi 27. dakikada Özenç, diğeri 45+3. dakikada Hakan'ın şık kafa golüyle karşılaşma 2-0 ev sahibi ekibin üstünlüğüyle tamamlandı.